Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl güzel modlar yüklemeniz gerekeceğinizi göstereceğim. Şimdi ilk önce Apple Store açıyorsunuz. Dur çıkayım ben. Sonra yazıyorsunuz MCPE, sonra Android iOS yazıyorsunuz. Bunu yazmanız lazım şu yukarıda. MCPE Android iOS. Sonra aşağıdan bunu yüklemeniz lazım. MCPE Addons for Minecraft P. Buradan böyle modlara bakabilirsiniz. Farklı farklı bir sürü mod var. Mesela texture pack yükleyebilirsiniz. Kendinize istersen harita yükleyebilirsiniz. Yani bu modun içinde her şey var. Açıyorsunuz uygulamayı. <clears throat> Uygulamayı açtıktan sonra birazcık beklemeniz lazım. Böyle mavi izin falan vermeniz yazacak. Hadi açılsın uygulama, açılması birazcık uzun. Buradan tarihinizi gireceksiniz. Ben 2013'üm. Sonra bunu birazcık daha beklemeniz lazım. İnternetim birazcık kötü olduğu için şunu geç. Reklam mı ya? Ne oluyor? Ne çek? Klik. Şuraya bakın. Şu butona tıklayabiliyorsun. Ve ev var falan. Dili falan da seçebilirsiniz isterseniz. Böyle istediğinizi yapabilirsiniz. Bunun açılması birazcık uzun sürüyor. Dur bir çıkıp gireyim. Bayağı hata var. Şunu bir temizleyelim. Yeniden deneyeceğim. Uygulama bozuldu. Heh. Yine bekliyoruz. Açıldı. Şuraya istediğiniz modu yazıyorsunuz. Mesela gun yazın. Şuraya gun yazıyorsunuz. Silah. Şimdi burada birazdan silah modu falan çıkabiliyor. Şuradan Build Max falan. Hayır, Addons Maker, House, Build, MCP, Skin falan her şeye bakabilirsiniz. Bu niye açılmıyor ama ya? Yoksa ne oluyor? Uygulama mı hatalı? Uygulama çalışsana. Ya bu uygulama böyle değil mi? Kılavuz. Bunları biliyorum ben. Tamam, bunları biliyoruz. Tamam, bunları geçti. Bu niye açılmıyor böyle?
Neyse, burası açıldı size, bende açılmadı, bozuk. Bu açılınca böyle modlar falan çıkıyor. Sonra sizin böyle Minecraft'ta atıyor. Bazı Minecraft'ınız varsa bunu açıyorsunuz bu uygulamayı. Ben kendimi niye göstermiyorum? Dur göstereyim kendime. Hangi butona be bu muydu? Kamera, ekran görüntüsü. Yok, ben dur bir dakika. Beni görüyorsunuz herhalde şu anda, bende gözükmüyorsun. Hop, sonra uygulamanızın açılmasını birazcık bekliyorsunuz. Benim bir sürü modum olduğu için. Birazcık böyle yavaş açılıyor. Hadi açıl. Açılıyor. Buradan mesela kıyafetlerim falan değil. Biliyorsunuz zaten. Ben hatta bir tane karakter de yüklemişim. Yükleni. Ben mesela SCP modum var şu anda burada. Bakın benim burada bir sürü mod yükledim. Zombie Deco, Mining mesela tam backpack var. Ama Vampire Craft bile vardı içinde. Onu bile yükledim. SCP vardı. Benim kullandığım başka bir SCP. Şunu zaten, şu haritanın ismini nasıl değiştireceğim? Neyse. Server'ımıza gelin. Bu birazcık bayağı iyi bir mod. Ben bu modu yani çok beğeniyorum. Oynadım ben bir sürü kez. Silahlar falan ekliyor. Zırh desen var. Nine-Tailed Foxy. T Not Evil da ekliyor. Mavi Nine-Tailed Fox deniyor. Küçük bol iskelet cenk için eğer gerekmez. İskelet atı. Yeni dünyalar ve macera bulmak için markete göz atın. Market değil ki. Mod yüklemelere bakın. Mod yüklemeden bulun. Boş yerinizde harita tutabileceğinizi biliyor muydunuz? Evet. Ben biliyordum. Siz bilmiyor musunuz? Evet, gözlerime çok parlaklık geldi. Elimde iki tane ışık sistemi var. Bir ben, bir şurada mavi, bir de yanımdaki küçük ışık ama parlıyor. Çok parlak. Hadi artık açıl. Açıldı. Bayağı büyük bir map. Ben şey yaptım. Böyle bir modu. Yani buradan bakabilirsiniz böyle. Karakterim böyle. Mesela buradan See Not Evil kıyafetleri, Nine-Tailed Fox desen, English Number, Visions. Buraya da bilmiyorum. Among Us. Bu. Sonra da bu. Şunun sadece bak. Yok, bu da böyleymiş.
Şurada bakın setler falan. Night Elf Fox olayım. Şurada Night Elf Fox helmet. Pantolon şurada bakın bu. MFT Links. Bu D class. Şunları şöyle bu da bunu da giyiyorsunuz. Sonra aşağı indiğinizde bir sürü silah var. Mesela P90 var, M4, Asut. Asut çok şekilli, böyle bir göstereyim size. Bakın hem böyle tutuş efektleri falan. Ateş etmesi birazcık kötü böyle. Ateş etmenin sesi niye çıkmıyor? Bu silahlar bozuldu mu? Çok sesi var. Silahları çok fazla vuruyor. Baba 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 baba. Ben şu anda Night Elf Fox. İstersem See Not Evil da olabilir. Böyle bakın şu See Not Evil kıyafetleri var. Bu da aynı bu. Bu da aynı. Bakın See Not Evil oldu. Diğer class. Kask yok değil mi diğer class? Ha, gaz maskesi takabilirsiniz. Şöyle bir tane de demirden bot. Bakalım, bakın D class oldu. Bu ah da çok kötü dur bir dakika. Şurayı aç. Lol. Bakın benim şu karakterim. O niye yüklenmedi ya? Ne oldu lan? Neyse ben buradayım o zaman. Bir çıkıp girelim hadi bozuk. Çık. Ay bu. O da mesela istediğiniz modu yükleyebilirsiniz yani. Her modu arasanız var. Zırh modu deseniz var. Orta çağ modu var. SCP büyü. Şu modu bir değiştirmem lazım. Dur benim şu karakterim niye?
Geldi sonunda ya. Şimdi gelin. Yani bu modda böyle istediğinizi yapabilirsiniz. İsterseniz bir HP de yapabilirsiniz ama kapılar açılmıyor. Onlar daha düşük sürümlerde çalışıyor. Ben en son sürümde 1.19 sürümünde çalışmıyor kapılar. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Böyle ateş falan hani biliyorsunuz. Sonra ne dedim bir ya da isterseniz böyle çok kişilik bir server oynuyorsunuz. 15 kişilik falan 20 kişilik bir serverdasınız. Bütün arkadaşlarım böyle herkes orada. Böyle dağıtıyorsun. Sen 5 kişi şey böyle baskıncı olacak. Diğeri 2-3 kişi Night Health Fox olacak. Kalan 5 kişi as güvenlik olacak. Kalan bir kişi o da ben de şey olacağım falan. <laughs> İstediğinizi yapabilirsiniz. Böyle biriniz Not olacak. Biriniz şey olacak böyle. Nedeni gardiyan falan, böyle istediğinizi yapabilirsiniz. Yani bakın. Şu kıyafetlerimizi yeniden giyelim böyle. Bunun için bir bot yok. Sonra göstereyim. Şuradan bir sürü silahlar var. Hepsinde böyle. Görünüşlü falan çok iyi. Assault mesela. Rocket RPG. SCP RPG bakın. Böyle. Elimde de böyle gözüküyor. Şöyle M4. Baba baba baba. Bu arada benim koyduğum bütün tatlar patlatılmış. Şurada bakın gemim var. Pat pat bam bam bam. Sonra mesela pompalı. Şok. Adamın önüne çıktım, bu böyle mesela o kadar şok. Zombiler falan var böyle şok. Ya da böyle ta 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 ta. Oh. Kaç. Aa, VG'miz şöyle bayağı büyük bir alana hasar veriyor. Atayım şuraya mesela güm. Böyle bir hasar veriyor. Şu assault rifle'ımız falan. Bu modda her silahtan da ekliyor. Mesela coin, kahve falan. Scar. Bu mesela SCP 0 1070 1700 Knife. Combat silah bu çok iyi vuran şey. Bam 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 bam.
Yusuf adam. Yusuf. Bakın Yusuf fırlatıyor. Yusuf. Yusuf. Yusuf deyince ölüyor böyle. <laughs> Hatta ben şeyi hiç giymemiştim bakayım. Sinema şu English Sinema. Kaskı. Hepsine özel setler var. English Sinema set. Falan böyle tam English. Bakın English Sinema. Hepsi full sete yapar. Mesela şurada şey de vardı. Guardian. Bakın şurada Basic Suite. Sonra Tek Jorat. Şöyle doktor kıyafeti. Doktor olabilirsiniz oyunda. Bakın doktor oldu. <laughs> Bu modda böyle istediğinizi yapın. Kendi. Şurada masa, gözlükler falan da var. Gerçekten çalışmıyor. Sadece süslüyor. Sonra mesela şu <laughs> şapka da var. Böyle garip bir şapka. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yusuf olabilirsiniz. Among Us. Dün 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 dün. Dün dün. Şimdi bakın Guardian olayım. Sonra şuradan da bu. Sonra bir de bu. Sonra bunu ellere M4 vereceğim. Şimdi şöyle alalım. Şuradan şeyden de göstereyim doğrayalım. Üçüncü şahısı göstereyim. Arkadan göstereyim. Şahıs şuradan video. Birinci şahıs, üç şahıs önde. He. Bakın böyle olur. Vaa, baba baba baba. Bakın böyle. Ben bayağı beğeniyorum. İsterseniz gidin böyle yükleyin falan filan. Güzel bir mod. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet, hoşça kalın ve bay bay.